Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben melysid.com yorumcunuz Jess arkadaşlar. Bugün sizlerle bana karşı gerçek hisleri ne açılımı yapmak istiyorum. Hazırsanız şöyle bir kartlarımı karıştırıyorum ve hemen başlamak istiyorum. Bakalım. Kılıç Kraliçesi, Tılsım Üçlüsü, Değnek Kralı ve Kupa Kraliçesi kartı. Şimdi arkadaşlar, aklınızdaki, kalbinizdeki kişiye karşı biraz sert davranmış ve sanki biraz da gemileri yakmış gibi gözüküyorsunuz. Yani burada aranızdaki diyalogda biraz soğuk kalmış olabilirsiniz, kendinizi geri çekmiş olabilirsiniz ya da sanki bu kişiye tam anlamıyla kendinizi açmamış gözüküyorsunuz. Ve bu kişi sizin için çabalıyor gözüküyor. İletişim konusunda istekli, sizin için bir şeyler yapmaya çalışıyor, size kendini burada ispat etmeye çalışıyor olarak çıkmış. Fakat siz sanki aklınızda, kalbinizde ya başka birisi var ya da istediğiniz ve kalbinizde betimlediğiniz aşk böyle bir şey değil. Şimdi biraz hassas olabilirsiniz. Biraz hassas bir zamandan geçiyor olabilirsiniz. Ya da daha size duygusal davranılmasını beklediğiniz bir zaman diliminde olabilirsiniz. Şimdi burada kartlarınız bana diyor ki sizler bu kişiye karşı biraz sert davranıyor olabilirsiniz. Devam edelim bakalım. Kupa altılısı, kupa kralı, kılıç onlusu ve kılıç dörtlüsü. Arkadaşlar siz çok düşünüyorsunuz. Sanki kendinizi biraz ilişkilere kapatmış, biraz yorgun hissediyor ve geçmişte yaşadığınız bir durumu unutmuyorsunuz. Belki bu kişiden hariç yaşadığınız geçmişte size sıkıntı veren bir ilişkiniz oldu ya da aşk anlamında bir bağınız oldu. Şimdi burada birini sevmiş ama sonrasında ya aldatılmış ya da çok üzülmüş olabilirsiniz bir kısmınız. Ve burada kartlarınız bana diyor ki insanlara kendinizi açma konusunda biraz geri duruyor olabilirsiniz. Aynı noktaya gelmek istemiyor olabilirsiniz. Kendinizi bir ilişkinin içerisinde görmek ve fedakarlık yapmak istemiyor olabilirsiniz. Şimdi burada sürekli geçmişten dolayı kaygılanma hissi içerisinde olduğunuzu görüyorum. Ama kartlar karşınızdaki kişinin kupa kralıyla size duyguları olduğunu söylüyor. Bu kişi duygularında gerçek mi yoksa bana oyun mu oynuyor diye düşünüyorsanız bu kişi size karşı gerçekten duygu besliyor diyor kartlarınız. Devam edelim. Tılsım ası, ay kartı, kupa dörtlüsü ve tılsım kahyası. Şimdi arkadaşlar sizler hayatınızın bu döneminde sanki böyle biraz kariyere odaklanmış, biraz kendi hayatınıza, maddi durumunuzla ilgili olarak ilerliyorsunuz. Şimdi ay kartı, Size diyor ki siz hayatta başka şeylerin peşine giderken hayat sizin için başka şeyler hazırlıyor. Yani burada hiçbir şeyin görünenden ibaret olmadığını ve sizin hayatınızda aslında ihtiyacınız olan şeyin belki de şu anda para olmadığını ya da maddiyat olmadığını söylüyor kartlarınız. Şimdi bu karşınızdaki kişiyi görmezden geliyor ya da bir noktada bekletiyor ya da biraz erteliyor olabilirsiniz. Ama bu kişi sizde ısrarcı olacak diyor kartlarınız. Sizinle yoluna devam etme konusunda ne kadar reddedilse de ya da ötelense de ya da onu bir şekilde kabul etmeseniz de bu kişi kendini kabul ettirmek için uğraşacak gözüküyor ve daha yeni başlamış diyor kartlarınız size karşı bazı adımları atmaya. Bakalım İmparatoriçe kartı, Kupa Beşlisi, Kılıç Üçlüsü ve Tılsım Kralı. Arkadaşlar bu kişi sizin geçmişte yaşadığınız sıkıntınızı hissediyor, biliyor ve sanki bunun farkında. Şimdi siz ilişki anlamında acı çektiğinizi bu kişiye hissettirmiş olabilirsiniz ya da birebir söylemiş olabilirsiniz. Ama ben birçoğunuz için söylemediğinizi ama bu kişinin sizin davranışlarınızdan bunu fark ettiğini görüyorum. Yani bakın burada şimdi kartlarınız bana diyor ki aklınızdaki, kalbinizdeki ya da düşündüğünüz kişi size karşı gerçek hislerinde bir yoğun duygu içerisinde ve sizden vazgeçmeye kararlı değil. Ve bu kişi İmparatoriçe kartıyla sizi onun geleceğinde isteyen ve hep yanında görmek isteyen bir kişi. Ama siz çok farklı bir kafada olabilirsiniz. Bakın siz burada depresyon yeleğini giymişsiniz. Arkanızı dönmüşsünüz. Hiçbir şey istediğim gibi değil diyorsunuz. Ama burada aslında acıyı kendiniz kendinize veriyor ve hissettiriyor olabilirsiniz. Bu kişinin gerçek duygularında sizinle kalıcı bir birliktelik, gelecek istemek ve geleceğe yön vermek var. Siz istediğiniz kadar bu kişiyi reddedin, istediğiniz kadar öteleyin. Bu kişi sizin için çabalamayı durdurmayacak diyor kartlarınız. Devam edelim. Kılıç sekizlisi, aşıklar, kılıç beşlisi ve kılıç şövalyesi. Siz bir konuda bu kişiye hayır demiş olabilirsiniz ama ilk zamanlar, konuşmaya başladığınız ilk zamanlarda bu kişiye hayır demiş, sonra bu hayırla bu kişinin kalbini kazanmış olabilirsiniz. Şimdi burada kartlarınız bana aşıklar kartıyla bu kişinin orada size karşı bir duygu hissetmeye başladığını görüyorum. Ve sanki sizin bir bu davranışınızdan dolayı bu kişi size tamamen dönmüş yüzünü. Kılıç beşlisi ve kılıç şövalyesi kartıyla belki de sizin davrandığınız şekilde kendisi başkalarına davranıyormuş. Ama şimdi siz bu şekilde davrandığınız için kendisi sürekli kendini ispat etme, sizinle konuşma ve bir şeyleri uzun uzuna anlatma ihtiyacı hissediyor karşınızda. Belki diyorsunuz ki ya bu kişi dürüst mü? Bana karşı çok fazla şey anlatıyor ama niye beni ikna etmeye çalışıyor? Çünkü bu kişi sizi gerçekten istiyor olarak çıkmış.
Devam edelim. Değnek üçlüsü, büyücü kartı, tılsım dokuzlusu ve değnek dokuzlusu. Arkadaşlar bu kişinin kendi hayatında olumsuz olarak değerlendirdiği bazı durumlar var. Bu kişi çok sıkıntılı bir dönemden geçmiş olabilir ya da çok büyük sıkıntılı bir şeyin ortasından ayağa kalkmış olabilir. Şimdi burada kartlarınız bana sizin için aslında kendisi de kendisinde bu gücü bulmuyormuş. Birisi için çabalama, birisi için bir şeyler yapabilme gücünü ama büyücü kartıyla size bakın nereden nasıl ulaşabilir diye, nasıl sizin yanınızda olabilir diye yöntem arıyor diyor. Ve bekliyor tılsım dokuzusu, sabır gösteriyor sizin karşınızda. Bu kişi değnek dokuzlusuyla sizin ona dönmeyeceğinizden ya da onu istemeyeceğinizden bir korkusu yok. Ben sonunda, eninde sonunda kendime seni çevireceğim diyor. Sizi kafaya takmış gözüküyor. Siz istediğiniz kadar kaçın. Peki şunu soralım. Bu kişinin gerçek hislerinde size karşı duygu var da siz bu kişiye karşı ne hissediyorsunuz? Kupa yedilisi, tılsım kraliçesi, değnek yedilisi ve kılıç kralı. Siz birisini sevmek istiyorsunuz ama sanki bu kişi sizin ya kafanızdaki hayallerinize uymayan bir kişi ya da size tam anlamıyla nasıl birisi olduğunu açmayan bir kişi. Yani aynı şeyleri istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Bunun kaygısını yaşıyor olabilirsiniz. Nasıl birisi çözemiyorum diyor olabilirsiniz. Sizin içinizde sevme sevilme isteği var fakat değnek yedilisiyle herkes size sorun çıkartacakmış gibi hissediyor olabilirsiniz diyor. Ve kılıç kralıyla siz bu kişinin sabrını zorluyor olabilirsiniz arkadaşlar, kelimenin tam anlamıyla. Siz sanki bu kişiyi çok uğraştırıyorsunuz bir noktada ve bu kişi gerçek yüzünü size gösterecek mi? Bir noktada ah yeter artık tamam deyip sizi kestirip atacak mı? Ama bu kişi bunu yapmayacak diyor. Siz bu kişinin içerisinden böyle birisinin çıkmasını bekliyorsunuz, böyle bir karakterin. Ama bu kişi sizin karşınızda bu kişiye dönüşmeyecek. Bu kişi sizin için sabırla savaşacak, sabırla sizi isteyecek diyor kartlarınız. Ve bakın tılsım kraliçesiyle sizler 3 ay içerisinde bu kişiye kalbinizi açacak gözüküyorsunuz. Çünkü bu kişi yavaş yavaş size karşı yaklaşmaya çalışıyor. Tam anlamıyla siz bu kişiye ne istediğinizi söylemedikçe bu kişi de size ne istediğini açamaz diyor kartlarınız. Değnek yedilisi istediğiniz kadar uğraştırın ki en çok da kendinizi yoruyorsunuz bunu yaparak. Yapmaya devam edebilirsiniz diyor kartlarınız. Ama bu kişi sizin kafanızdaki düşüncedeki gibi bambaşka bir insana dönüşmeyecek. Sizi seviyor, sizi istiyor ve sizin yanınızda olmaya çalışacak diyor kartlarınız. Siz ister bunu kabul edin, ister kabul etmeyin. Bu kişi sizinle en çok iletişimde güçlü kalmaya çalışıyor ki devamı gelebilsin diyor kartlarınız.
Ama şöyle bir şey var. İkiniz de çok akıllı, çok stratejik ve kafanızda ve hayatınızda bir şeyleri sağlam bir yere oturtmak isteyen insanlarsınız. İkinizde de tılsım kralı ve tılsım kraliçesi çıktı. O yüzden bu kişiler ağır adımlarla ama kalıcı adımlarla hayatını birleştirir. O yüzden bu kişiyle olan sürecinizde ne bu kişiye kızın ne kendinize kızın. Sadece bu kişinin sizi gerçekten sevebilme ihtimalini de göz önünde bulundurun diyor kartlarınız. Evet, açılımınız bu şekildeydi. Umarım uyumlanmışsınızdır. Umarım çok güzel şeyler olur ve güzel şeyler olduğunda burada yeniden görüşmek üzere.